Merhaba, ben Altın Kulak. Bu uzun hikaye Tavşan Diyarı'nda yaşadığım en büyük ve en unutulmaz macerayı anlatacak. Tavşan Diyarı doğal güzellikleri ve dostane tavşanlarıyla ünlü bir masal diyarıydı. Her günümüz neşeyle geçer, ormanın güzelliklerinin tadını çıkarırdık. Ancak bir gün bu huzurlu dünya büyük bir tehlikeyle karşılaştı. O sabah güneşin ilk ışıklarıyla uyanmak yerine karanlık bir gökyüzüyle karşılaştım. Normalde ormanda kuş sesleri, yaprakların hışırtısı ve derelerin mırıltısı gibi sesler duyulurdu. Ama şimdi her şey sessizdi. İçimde bir ürperti hissettim. Hızla dışarı çıktım ve etrafı kontrol ettim. Orman gri bir sisle kaplanmıştı ve gökyüzü kapalıydı. Rüzgar hafifçe esiyor ama yapraklar bile bu esintiye tepki vermiyordu. Endişeli bir şekilde en yakın arkadaşlarım olan Fındık Kuzu, Minik Pofuduk ve Çil Tavşan'ı bulmak için harekete geçtim. Koşarak Fındık Kuzu'nun evine vardım. Bahçede endişeli bir şekilde etrafa bakıyordu. Altın Kulak, bu sessizlik çok korkutucu. Bir şeyler yanlış gidiyor olmalı, dedi. Minik Pofuduk ise pencereden dışarı bakarken, bu havadan çok endişeliyim, dedi. Çil Tavşan sessizce başını sallayarak beni de endişelendirdi. Bir şeyler ters gidiyor, dedi. Hepimiz Tavşan Diyarı'nın merkezine doğru koştuk. Büyük çanın sesi uzaklardan geliyordu ve bu yalnızca büyük tehlikelerde çalınırdı. Merkeze vardığımızda yaşlı ve bilge tavşan büyük kardeş oradaydı. Yüzü endişeyle doluydu. Sevgili tavşanlar, dedi. Diyarımız büyük bir tehlike altında. Bu karanlık diyarımızın huzurunu bozan bir güç tarafından yayılıyor. Hepimizin bir araya gelmesi ve bu karanlığın kaynağını bulup yok etmemiz gerekiyor. Hepimiz bu sözleri dinlerken karanlık daha da derinleşiyordu. Ama ne yapabiliriz diye sordu minik Pofuduk. Büyük kardeş gözlerini bana çevirdi. Altın Kulak, dedi. Sen ve arkadaşların tavşan diyarının en cesur tavşanlarısınız. Bu karanlığın kaynağını bulup yok etmelisiniz. Bu büyük bir sorumluluktu. Ancak cesaretle, tabii ki büyük kardeş, dedim. Tavşan diyarını korumak için elimizden geleni yapacağız. Hepimiz bu kararı destekledik ve yola çıktık. İlk olarak ormanın derinliklerine doğru ilerlemeye karar verdik. Bu bölge genellikle sessiz ve karanlık olurdu. Ormanda ilerlerken ağaçların gölgeleri daha da uzamış, yolları daha da zorlaştırmıştı.
Bir süre sonra geniş bir nehirle karşılaştık. Nehrin suyu koyu ve bulanık görünüyordu. "Bu nehir çok garip," dedim. Çil tavşan, "Taşlar üzerinde geçebiliriz," dedi. Taşlar kaygan ve zorlu görünüyordu. Hepimiz dikkatlice taşların üzerinden geçmeye başladık. Minik Pofuduk taşlardan birine adım attığında kayıp düşmek üzereydi. Hızla uzanıp onu yakaladım ve tekrar taşın üzerine çıkardım. Hepimiz dikkatlice geçtikten sonra karşımızda bir mağara belirdi. Mağara eski sembollerle doluydu. Duvarlarda kazınmış eski semboller uzun zamandır kaybolmuş bir bilgelik taşıyordu. Çil tavşan semboller üzerinde çalışarak "Bu semboller eski efsanelere işaret ediyor olabilir," dedi. Fındık kuzu, "Bu efsaneleri anlamamız gerekiyor. Belki de bu karanlığı çözmekte bize yardımcı olabilir," dedi. Bir süre bu sembolleri inceledikten sonra mağaranın derinliklerinde parlayan bir ışık gördük. Işık eski bir kitabın kaynağıydı. Kitabı aldım ve sayfalarını dikkatlice inceledim. Kitap diyarın koruyucu büyüleriyle ilgili bilgileri içeriyordu. Ancak büyüleri yeniden canlandırmak için kayıp bir taş gerekiyordu ve bu taşın nerede olduğu hakkında hiçbir bilgi yoktu. Kitapta verilen talimatlara göre taşın bulunması gereken yer ormanın derinliklerinde gizliydi. Haritayı takip ederek bu yere doğru yola çıktık. Yol boyunca birçok engelle karşılaştık. Karanlık yaratıklar, dev kayalar ve ani fırtınalar. Ancak her seferinde birlikte hareket ederek bu engellerin üstesinden geldik. Bir gün uzun bir yürüyüşün ardından büyük bir tepenin zirvesine ulaştık. Gökyüzünde beliren bir ışık huzmesi dikkatimi çekti. Işığın kaynağına doğru ilerledik ve orada büyük bir kayanın altına saklanmış olan kayıp taşı bulduk. Taşı dikkatlice çıkardık ve içindeki büyü gücünü hissettik. Bu taş, tavşan diyarının kalbini temsil ediyordu ve karanlığı uzaklaştırma gücüne sahipti. Ancak taşın etkili olabilmesi için doğru yere yerleştirilmesi gerekiyordu. Haritada belirtilen yer ormanın en derin noktasındaki büyük bir ağacın kökleriydi. Taşı oraya yerleştirmek için ormanın derinliklerine doğru yeniden yola çıktık. Ormanın derinliklerinde karanlık yaratıklarla karşılaştık. Bu yaratıklar bizi yavaşlatmak ve moralimizi bozmak istiyordu. Ancak birbirimize destek olarak ve strateji geliştirerek bu yaratıkları geçmeyi başardık. Taşı koruyarak ve güvenli bir şekilde taşıyarak belirtilen yere vardık. Büyük ağacın kökleri arasında taşı yerleştirdik. Taş yerleştiğinde büyük bir enerji dalgası yayıldı. Gökyüzü yeniden maviye döndü, ağaçlar daha canlı ve yeşil görünmeye başladı. Karşılaştığımız karanlık ve tehlike yavaş yavaş dağıldı.
Tavşan diyarı eski huzuruna kavuşmuştu. Geri döndüğümüzde tüm tavşanlar bizi coşkuyla karşıladı. Büyük kardeş, bu taş diyarımızın kalbiydi ve sizin cesaretiniz sayesinde bu kalp yeniden canlandı. Sizler tavşan diyarının gerçek kahramanlarısınız, dedi. Hepimiz derin bir nefes aldık. Yorulmuştuk ama kalplerimiz mutlulukla doluydu. Tavşan diyarında yaşadığımız bu macera bize dostluğun ve birlik olmanın ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Ancak bu macera yalnızca bir başlangıçtı. Tavşan diyarı büyük bir değişim geçirmişti. Bu olaylardan sonra her şey biraz daha farklıydı. Orman daha canlı, gökyüzü daha parlaktı. Tavşanlar arasındaki bağ daha güçlüydü ve her birimiz bu maceranın getirdiği dersleri içselleştirdik. Bir sabah Tavşan Diyarı'nın merkezinde yeni bir festival düzenlendi. Festival, karanlık günlerin hatırlatması olarak değil, bir zafer ve birlikteliğin kutlaması olarak yapıldı. Her tavşan bu büyük maceranın bir parçası olmanın gururunu taşıyordu. Büyük kardeş festivale katılan tüm tavşanlara bu macera hepimizin kalbinde bir iz bıraktı. Birlikte çalışarak büyük zorlukların üstesinden geldik ve bu diyarı koruduk, dedi. Festivalin sonunda tavşanlar arasında yapılan hikaye anlatımı yarışmasında maceramız bir efsane olarak anlatıldı. Herkes bu hikayeyi dinlerken gözleri parlıyordu. Ben ve arkadaşlarım yaşadığımız bu olayları bir kez daha hatırladık ve gururla anlatmak için tüm güçlerimizi bir araya getirdik. Günler geçtikçe Tavşan diyarının huzuru ve güzelliği daha da arttı. Ormanda yaşadığımız bu macera sadece bizim için değil, gelecek nesiller için de bir örnek teşkil etti. Bu macera cesaretin, dostluğun ve dayanışmanın önemini vurgulayan bir efsane olarak nesiller boyu anlatılacak ve Tavşan Diyarı'nda kalbimizde yaşamaya devam edecekti. Ve ben Altın Kulak olarak bu efsaneyi yazmaktan ve paylaşmaktan gurur duydum. Çünkü gerçek kahramanlık kalpten gelen cesaret ve birlikte hareket etme gücüyle mümkündür. Bu uzun yolculuk Tavşan Diyarı'nda dostluğun ve cesaretin gerçek anlamını bize gösterdi.